Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. İpim simli, şöyle kırık beyaz ekru bir rengim var. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa beş yüz doksan dokuz numara ipimin renk numarası. dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim şahane bir model anlatacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane zincir çektim. Son zincirimi tuttum. bir, iki, üç zincir çekip ipimi doluyorum. Tuttuğum zincire batıp şöyle trabzan yaptım. Bir hemen yandakine battım, trabzan. Bir sonrakine batıyorum, trabzan. Şöyle ben toplam zincirimle beraber dokuz tane trabzan yapıyorum. Siz kendi zevkinize göre onu fazlalaştırıp eksiltebilirsiniz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Ve bir alt lastik oluşturacağım hanımlar. Her bir modelimiz için iki sıra bize lazım. Şöyle model anlatabileceğim kadar artı kenarlara kaç tane koymak isterseniz yelek yaparsanız hanımlar ona göre ayarlarsınız. Şöyle iki sıra bir model oluyor. bir, iki, üç zincir ve döndüm. Tekrardan dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Ve bu şekilde git gel yapacağım hanımlar. Bana yetecek kadar model anlatabileceğim kadar örüp geleceğim. Beraber inşallah modelimizi kuracağız. Bu şekilde devam edeceğim. Evet hanımlar, şöyle benim için bu kadar yeterli. Şöyle dediğim gibi şöyle iki, iki, iki bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Artı bir tane ben kurdum. Siz zevkinize göre değiştirirsiniz. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Şöyle trabzanın boşluğuna giriyorum. Bir zincirimle beraber iki oldu. üç, dört, şu boşluğa batıyorum. beş tane trabzan benim için yeterli kenar için hanımlar. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Şurayı boş bırakıyorum. Bu trabzan boşluğuna giriyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. bir ve oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinciye giriyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir ve oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Bakın bir trabzan boş bırakıyorum. İkinciye giriyorum. Bir trabzan, bir, iki zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir ve oluşturdum. bir, iki, üç zincir, bir boş bırakıyorum. İkinciye giriyorum. Trabzan, bir, iki zincir. Şöyle bir ve bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Bakın önce bir trabzan boş bırakıyorum. Şu boşluğa giriyorum. Buraya bir tane trabzan ipimi doladım. Trabzanın içine giriyorum. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, şuraya battım. Toplam beş tane trabzanımız olmuş oldu. bir, iki, üç zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım ve hemen içine giriyorum. Şöyle bir iki üçlü bir trabzan, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle üçlü bir trabzan, bir, iki zincir ipimi doladım. Şu boşluğa giriyorum tekrardan. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Diğer V'nin içine giriyorum. Trabzan aynı yere tekrar battım. Şöyle bir kere doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. Trabzan. Bir zincir çekmeden diğer V'nin içine giriyorum. Bir, iki zincir.
İki tane trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Tekrardan iki trabzan. Bir zincir, ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu boşluğa giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum zincirimi. İpimi doladım. Sonra şu boşluğa gireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane trabzan mı yaptım? Şimdi sık iğne ile şu boşluğa giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Diğer boşluğa giriyorum. Diğer modele bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane trabzanımı yaptım. Sık iğne ile şöyle boşluğa giriyorum. İpimi doladım. Diğer modelin içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sık iğne ile araya sabitliyorum. Tekrardan burada yedi tane trabzanımızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sık iğne ile buraya sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum.
bir, iki, üç zincir ve döneceğiz. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Buradan bir, iki, üç, dördüncüye tam ortaya sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört tam ortaya sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye tam ortaya sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Birinci modelimiz bitmiş oldu hanımlar. Şimdi ikinci modelimizin birinci sırasını kuracağız. bir, iki, üç, üç zincir çektim, ipimi doladım. Buradaki sık iğneye batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Yine bir V oluşturuyorum. Şu sıradayız hanımlar. İkinci modelimizin birinci sırasındayız. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bakın sık iğnemizin içine batıyoruz. Bir tane trabzan, bir, iki zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir V oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir. Sık iğnemizin içine bir, iki zincir, bir ve bir, iki, üç zincir.
bir, iki, üç zincir ve kenar trabzanlarımı yapıp yapıp geliyorum. Evet hanımlar, burada bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum ve hemen içine giriyorum. Şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasındayız. bir, iki, bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir, iki, hiç zincir çekmeden diğer V'nin içine giriyorum. bir, iki, bir, iki zincir, tekrar aynı yere batıp şöyle trabzanımı oluşturdum. Diğer V'nin içine giriyorum. Modelimiz bu şekilde hanımlar, kendini tekrarlıyor artık. Çok da uzatmak istemiyorum. Bakın ikinci sırasındayız. Mod, ikinci modelimizin ikinci sırasındayız. Bir sonraki sırada şu yedi trabzanı yapacağız. Zincir ve o şekilde modelimizi bitireceğiz. Evet hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şöyle daha önce yine angora simliyle çalıştım. Bakın daha büyük bir parçada. Şöyle haki bir rengi yeşilim. Çok güzel de oldu. Gerçekten isterseniz bu modelden yelek yaparsınız, isterseniz hırka, isterseniz bluz, isterseniz etol şal, elbise, etek, istediğiniz yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model gerçekten. Beni buraya kadar izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz hanımlar, ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen, verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem için. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.